Birileri sizi hafife mi alıyor? Artık buna bir son verme zamanı. Hiç kendinizi değersiz hissettiniz mi? Sizi hafife alan, önemsemeyen veya görmezden gelen insanlara daha fazla değer verdiğinizi fark ettiniz mi? Peki ya tüm çabanıza rağmen karşılığında sadece hayal kırıklığı yaşadığınız anlar oldu mu? Eğer bu soruların cevabı evetse yalnız değilsiniz. Ancak bu kısır döngüden çıkmanın bir yolu var. Gerçek şu ki, başkalarının size nasıl davrandığı, sizin kendinize verdiğiniz değerin bir yansımasıdır. Eğer sürekli başkalarının onayını bekliyor, onların sizi fark etmesi için çabalıyorsanız, işte tam da bu noktada gücünüzü kaybediyorsunuz demektir. Oysaki yapmanız gereken şey, kendi değerinizi dışarıdan gelen onaylara bırakmak yerine kim olduğunuzu hatırlamak ve bunu tüm dünyaya göstermek. Videoya başlamadan önce sizden bir ricam var. Eğer artık kendi değerinizi fark etmek ve başkalarının sizi hafife almasını engellemek istiyorsanız hemen beğen butonuna basın, yorumlara "Ben değerliyim ve bunu herkes bilmeli" yazın ve kanala abone olun. Böylece bu önemli mesajın daha fazla insana ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Peki, gerçekten hak ettiğiniz değeri görmenin ve bunu başkalarına hissettirmenin sırrı nedir? İşte kendinizi küçümseyen, sizi hafife alan veya umursamayan insanlara karşı uygulayabileceğiniz etkili stratejiler. Şimdi başlıyoruz. İnsanlar kendine değer veren ve ne istediğini bilen insanlara doğal olarak daha fazla ilgi duyarlar. Eğer kendinizi sürekli küçümserseniz çevrenizdekiler de sizi öyle görmeye başlar. Ama eğer dik durur, kendinize değer verirseniz insanlar da size aynı şekilde yaklaşacaktır. Kendi kıymetinizi bilmek sadece dış dünyaya bir mesaj vermekle kalmaz, aynı zamanda size içsel bir güç kazandırır. Hayatınızı başkalarının size nasıl davrandığına göre şekillendirmek yerine kendi kurallarınızı kendiniz koyun. Şimdi bir an durun ve aynaya bakın. Gördüğünüz kişiye en son ne zaman gerçekten hayranlıkla baktınız? En son ne zaman kendinize "Ben harika bir insanım" dediniz? Eğer bunu yapmıyorsanız başkalarının size değer vermesini nasıl bekleyebilirsiniz? Kendinize sevgiyle yaklaşın, başarınızı kutlayın ve her gün daha iyi bir versiyonunuz olmak için çaba harcayın. Unutmayın, başkalarının size olan saygısını kazanmanın ilk adımı kendinize saygı duymaktan geçer. Bu yüzden birinin sizi hafife aldığını düşündüğünüzde paniğe kapılmayın. Tam tersine kendinizi hatırlayın.
Ne kadar güçlü, ne kadar özel ve ne kadar değerli olduğunuzu kendinize tekrar tekrar söyleyin ve bunu sadece kendiniz için değil, başkalarına da hissettirin. Kendi değerinizi bildiğinizde başkaları da size o gözle bakmaya başlayacaktır. Eğer bu sözler size ilham verdiyse yorumlara "Ben değerliyim ve bunu herkes bilmeli" yazın. Ve şimdi bir sonraki güçlü adıma geçiyoruz. Sınırlarınıza saygı gösterecektir. Kendi değerini bilen insanlar başkalarının sınırlarını aşmasına izin vermezler. Eğer siz sürekli fedakarlık yapıyor, her şeye evet diyor ve kendi isteklerinizi göz ardı ediyorsanız, insanlar bunu bir alışkanlık haline getirir. Ama eğer net kurallar koyar ve tavizsiz olursanız, insanlar sizi hafife almanın o kadar da kolay olmadığını anlarlar. Öncelikle kendi sınırlarınızı belirleyin. Neye izin vereceğinizi ve neye asla müsamaha göstermeyeceğinizi açıkça tanımlayın. Birisi size kötü mü davranıyor? Cevabınız net olmalı. Ben bu davranışı kabul etmiyorum. Birisi sizi hafife mi alıyor? Ona zaman ve enerji harcamak yerine dikkatinizi gerçekten kıymetinizi bilen insanlara yönlendirin. Unutmayın, siz bir seçenek değilsiniz, bir önceliksiniz. Başkalarına karşı koyduğunuz sınırlar, sizin kendinize duyduğunuz saygının bir yansımasıdır. Eğer birisi sizin sınırlarınıza saygı göstermiyorsa, onu hayatınızdan çıkarmaktan korkmayın. Çünkü gerçek sevgi saygıyla birlikte gelir. Eğer sizi gerçekten seven ve değer veren biri varsa, sizin sınırlarınıza da saygı duyacaktır. Bu noktada şunu da unutmayın. İnsanlar hayatınızda kalmalarının bir ayrıcalık olduğunu bilmeliler. Sürekli her şeyi kabullenip sessiz kalırsanız sizin değerinizi anlamayacaklardır. Ama sınırlarınızı koyduğunuzda sizi hafife alanlar bile durup düşünmeye başlar. Acaba onu kaybediyor muyum? İşte bu noktada sizin gözünüzdeki değerleri yükselir. Bu yüzden hayatınızı başkalarının keyfine göre şekillendirmeyin. Kendi kurallarınızı koyun, sınırlarınızı belirleyin ve sizi hafife alanlara en güçlü cevabı verin. Kendi değerinizi bilin ve bunu açıkça gösterin. Çünkü gerçek güç kendine değer veren insanın duruşunda gizlidir. Eğer söylediklerimiz size ilham verdiyse yorumlara "Ben değerliyim ve bunu herkes bilmeli" yazın. Ve şimdi bu stratejilerin en etkili olanlarıyla devam edelim. Kurallarınızı belirleyin ve kendinize saygı gösterin. Unutmayın, insanlar size nasıl davranacaklarını sizden öğrenirler. Eğer her şeye boyun eğiyor, sürekli başkalarının beklentilerine uyum sağlıyorsanız, insanlar sizi hafife almaya başlar. Ancak net sınırlar koyduğunuzda ve kendiniz için belirlediğiniz kurallara bağlı kaldığınızda, sizi gerçekten önemseyenler bu kurallara saygı gösterecek, diğerleri ise hayatınızda eskisi kadar yer bulamayacaktır.
Başkalarından değer görmek istiyorsanız öncelikle kendinize değer vermelisiniz. Çünkü bir kişinin size nasıl davrandığı aslında sizin kendinizi nasıl gördüğünüzün bir yansımasıdır. Eğer sürekli taviz verir, kendi isteklerinizi geri plana atarsanız insanlar da bunu bir alışkanlık haline getirir. Ama kendi kurallarınızı belirlediğinizde ve sınırlarınızı net bir şekilde çizdiğinizde kimsenin sizi hafife almasına izin vermezsiniz. Öyleyse nasıl net sınırlar koyabilirsiniz? Öncelikle benim için şu konu çok önemli. Bu davranış benim sınırlarıma aykırı veya benimle bu şekilde konuşamazsın gibi kesin ve kararlı ifadeler kullanmalısınız. Böylece çevrenizdekiler sizin kurallarınızı öğrenecek ve saygı duymak zorunda kalacaklar. Eğer biri size saygı göstermemeye devam ederse artık hayatınızda eskisi gibi yer bulamayacaktır. Ancak unutmayın, sınır koymak sadece başkalarını etkilemek için değil, aynı zamanda kendinize duyduğunuz saygının da bir göstergesidir. Eğer kendi mutluluğunuzu, huzurunuzu ve değerlerinizi önceliklendirmezseniz, başkaları da sizi önceliklendirmez. Artık başkalarının sizi nasıl gördüğüne göre hareket etmek yerine kendi standartlarınızı belirleme ve bunlardan taviz vermeme zamanı geldi. Çünkü bunu yaptığınızda insanlar sizi hafife almak yerine sizi daha fazla önemsemek zorunda kalacaktır. Erişilemez olun ve gizem yaratın. Eğer bir kişi sizi hafife alıyorsa veya eskisi kadar değer vermiyorsa, bunun nedeni büyük ihtimalle sizin her zaman onun için orada olmanızdır. İnsan psikolojisi gereği çaba harcamadığı şeylerin değerini çoğu zaman fark etmez. Bu yüzden birinin size olan ilgisini yeniden kazanmanın en etkili yollarından biri ona kolayca ulaşamaması gerektiğini göstermektir. Bunu nasıl yapabilirsiniz? Sürekli hazır olmayın, anında mesajlara cevap vermeyin, telefonlarına hemen dönüş yapmayın, sosyal medyada sürekli görünür olmayın, onun planlarına her zaman dahil olmayın. Bunları yaptığınızda karşı tarafa şu mesajı vermiş olursunuz: Benim hayatım senin etrafında dönmüyor. Eğer her an müsait olduğunuzu hissettirirseniz insanlar sizi hafife alabilir. Ama zaman zaman ortadan kaybolduğunuzda onların zihninde şu sorular oluşur. Acaba ne yapıyor? Neden umursamıyor? Hayatında biri mi var? İşte bu merak duygusu, ilgisini kaybettiğini düşündüğünüz kişiyi size doğru yeniden çekmeye başlar. Ancak burada önemli olan nokta, bunu bir oyun gibi yapmamanızdır. Gerçekten kendi hayatınıza odaklanmalı, kendinizi geliştirmeli ve zamanınızı değerli kılmalısınız. Ayrıca duygularınızı her zaman açıkça belli etmeyin. Eğer sürekli olarak ne hissettiğinizi, ne düşündüğünüzü dile getiriyorsanız, karşı taraf sizi çözdüğünü düşünerek artık fazla çaba göstermemeye başlar.
Ama zaman zaman gizemli kaldığınızda onun sizin için çaba harcaması gerekecektir. Bu sadece onun ilgisini artırmakla kalmaz, aynı zamanda sizin de kendinize olan güveninizi artırır. Hayatınızın merkezine bir başkasını koymak yerine kendinizi koyun. Sadece onun gözünde değil, kendi gözünüzde de değerinizi yükseltmiş olursunuz. Unutmayın, en çekici insanlar her an ulaşılabilir olmayanlardır. Çekici bir aura yaratın. Bir kişinin size olan ilgisini kaybetmesi, çoğu zaman sizin kendinizle ilgili nasıl hissettiğinizle ilgilidir. İnsanlar özgüvenli, mutlu ve güçlü bir enerji yayan insanlara doğal olarak çekilir. Eğer siz de sizi hafife alan birinin gözündeki değerinizi artırmak istiyorsanız, öncelikle yaydığınız enerjiyi değiştirmelisiniz. Özgüven, çekici bir auranın en önemli parçasıdır. Kendine güvenen biri olduğunuzda insanlar sizi daha fazla ciddiye alır. Peki, bunu nasıl sağlayabilirsiniz? Duruşunuza dikkat edin. Dik durun, kendinizden emin bir şekilde yürüyün. Göz teması kurun. İnsanlarla konuşurken gözlerinin içine bakın. Kaçınmayın. Net konuşun. Kararsız, çekingen veya tereddütlü bir ses tonu yerine kendinize güvenen bir tavırla konuşun. Mutlu olun. Sürekli şikayet eden, negatif düşünen biri olmak yerine hayattan keyif almayı öğrenin. İnsanlar mutlu bireylerin yanında olmayı sever çünkü pozitif enerji bulaşıcıdır. Eğer sizi hafife alan biri varsa, sizi üzgün ya da hayal kırıklığı içinde görmek yerine güçlü ve mutlu bir şekilde ilerlediğinizi fark ettiğinde, bu onun sizi yeniden fark etmesine neden olacaktır. Son olarak güçlü bir aura yaratmanın sırrı, başkalarının size olan ilgisini beklemek yerine kendi enerjinizi yükseltmektir. Yeni hobiler edinin, hayatınıza yeni deneyimler katın ve kendinizi daha iyi bir versiyon haline getirin. Çünkü siz kendinizi güçlü ve değerli hissettiğinizde çevrenizdekiler de sizi öyle görmeye başlayacaktır. İşte o zaman sizi hafife alanlar sizin yokluğunuzun ne kadar büyük bir kayıp olduğunu anlayacaklardır. Sosyal medyayı stratejik kullanın. Eğer bir kişi sizi hafife alıyorsa ona doğrudan bir şey söylemek yerine sosyal medya üzerinden verdiğiniz mesajlarla onun düşüncesini değiştirebilirsiniz. Burada önemli olan sürekli onun peşinden gitmek yerine kendi hayatınızı dolu dolu yaşadığınızı ve onun ilgisine bağımlı olmadığınızı göstermektir. Peki, bunu nasıl yapabilirsiniz? Eğlenceli ve aktif bir yaşam tarzını paylaşın. Arkadaşlarınızla vakit geçirdiğiniz anları gösterin. Kendi başarılarınızı ve gelişiminizi yansıtın. Yeni bir hobiye başladığınızı, seyahatlerinizi veya bir projedeki ilerlemenizi paylaşın. Özgüvenli ve bağımsız olduğunuzu gösterin. Bu tür paylaşımlar onun zihninde şu soruları oluşturur.
Acaba ne değişti? Eskiden ilgime ihtiyaç duyuyordu. Şimdi neden umursamıyor? Eğer sizi hafife aldıysa artık bu rahatlığa sahip olmadığını fark edecek ve sizi yeniden kazanmak için çaba harcamaya başlayacaktır. Ama unutmayın, bunu sadece onu etkilemek için değil, gerçekten hayatınızı daha dolu yaşamak için yapmalısınız. Çünkü en çekici insanlar kendi mutluluklarını başkalarının ilgisine bağlı tutmayan insanlardır.